Diyorum. on Şubat iki bin yirmi dört Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan selamlar arkadaşlar. Günlerden cumartesi. Selamünaleyküm, pazar olsun. Düğüye ne istiyorsun başkan?
Düve otuz beş.
otuz beş bin lira.
Normal bir fiyatı.
Kurban oluyor mu?
Kurban seneye.
Seneye.
He he. Kilitledim kapıyı.
Evet, montofon bir düve arkadaşlar. Pazar olsun abi. İnekler var arkadaşlar, düveler var. Pazar olsun kardeşim.
Sağ ol abi.
Ne istiyorsun bunlara?
Vallahi istiyor da bir şey veren yok ya.
Deme ya. kırk beş diyor mu buna? kırk beş diyor mu? Kaç lira diyorsun şuna? İlke.
Buna altmış beş lira diyor.
altmış beş lira. kırk beş çok düşük geldi. Niye öyle? Şu camıza ne diyorsun camız?
otuz lira.
otuz lira da camız. altmış beş bu arkadaşlar. otuz o. Abi o hiç yerinde durmuyor ya. Burada danalar var arkadaşlar. Erkek. Ve şunlara bakalım. Pazar olsun.
Sana bak, sana çok uygun vereceğim diyor. Bak vallahi billahi billahi sana kırk yedinin üstünde vereceğim ya.
Selamünaleyküm, pazar olsun.
Vallahi de billahi. Ayrı bir şeyi var abi bunun.
Bu danalar arkadaşlar.
O tatlı kızıl uyumlu uşağının içinde bunların zaten ayrı bir yeri vardı. Sen de bunun aynısı.
Bunlara ne diyorum? Pazar olsun.
Merhaba abi, sağ olasın.
Merhabalar.
Bunlara para diyorum abi.
Kaç lira eder sence?
Benim sen bilin, sen geziyorsun mesela, bunları kaça vereyim, ne isteyeyim abi?
Bilemem ki ya.
Söyle bakayım ya, sen yani gözlerin daha iyi aşina olmuştur.
Kilosuna göre değişiyor ya.
Söyle ki ben de ona göre satacağım abi. İki Müslüman şunu alın, şuna verin desin, satacağım ya.
elli beş nasıl? Çok mu dedik, az mı?
elli beşe iyi, vallahi iyi dedin, yok.
Sen ne diyorsun?
İyi, ben elli sekize elli yedişer diyorum da elli beşe vermeyi düşünüyorum işin gerçeği.
He, tam iyi tutturduk.
Tam esnaf, çünkü sen sürekli gezdiğin için bilin yani.
Dolanıyoruz ya. Aynen.
Vallahi bilin.
Şey, piyasada yükseliyor, düşme yok.
Doğru. Piyasa hareketlendi, pazarımız iş doluyor.
Ki, önü kurban ya.
Daha herhalde danayı yüz liraya satarız.
Siz ne veriyorsunuz? Pazarlığı yapalım.
Bunlar yok arkadaşlarımız Mehmet abi yok.
Öyle mi? Tamam, teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Gezmeye devam ediyorum arkadaşlar. Selamünaleyküm. Pazar olsun başkanım.
Senin bunda karın var mı?
Yok. Mazot parasını çıkarırsa iyi. Çıkarır mı?
Senin bu işte bir karın var mı?
Yok ya, ne kar olacak.
Ya şu danaları tut, karnını doyurayım.
Sadece Şarkışla Hayvan Pazarı tanıtılsın.
Olmasa yapar mı ya?
Ya şarjla tanınmış sen ne olacaksın, kendini tanı.
Vlog çekeyim.
Yok, ben kendimi tanıtmıyorum. O ben gizliyim. Sade pazar.
Vlog çekeyim.
Ha, ben, ben, ben daha kendi yüzümü göstermişliğim yok burada.
Sen onlardan vazgeç, onlardan.
Haydi bak.
Yeni geldim ha.
Kısır mı?
Buyur dayıcım, buyur.
Ah.
Hangi yayın dayıcım?
Doğa yayını YouTube'dan. Ne istiyorsunuz buna?
elli beş.
elli beş erkek mi?
Erkek.
Erkek.
Gurunun kalitesi, gurunun.
Görün. Simental bir dana.
Diyoruz elli beş diyoruz, milleti yanıltma dayı ha.
Yanıltma.
İyi maşallah.
Çek çek.
Aleyküm selam. Sağ ol, teşekkürler. Sizler nasılsınız? Aa, sağ ol cümlemizin. Sağ olasın. Aha şurada iki tane düve var arkadaşlar. İnek. Daha doğrusu üç tane. Selamünaleyküm kardeşim. Bunlar kısır mı şey mi?
Gebe daha.
Gebe. Gebe inekler. Bizim yerli ırktan. Fiyat ne istiyorsun bunlara?
yetmiş beşe.
Tanesi yetmiş beşer lira. Evet, gebe üç tane inek arkadaşlar. Fiyatı tanesi yetmiş beş bin lira.
Bunlara ne isteniyor?
Buyur.
Fiyatlar ne kadar bunlardan? Gebe mi bunlar?
Gebe dört defa gebem var.
iki dört.
Vallahi yetmiş beş, seksen, elli beş, altmış tutturabildiğine yani.
Evet. Gebe inekler.
Hocam, hocam, evet hocam arkadaş yardımcı olsun ha.
yetmiş beş sekseni. He, aynen öyle. Kim satıyor?
He. Arkadaşım da şimdi gebelik testi için Hanifi Başkanım yavaş yavaş incelemeye başlayacak abi.
He.
Ne pasaklı makinen gibi.
Ne? Kullanıyor abi. Sen nasılsın hocam?
E, iyiyim sağ ol.
Uzun zamandan beri görüşemiyor.
He, epeyden beri pazarda da bir şey yoktu. Daha bugün biraz daha canlı gibi.
He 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 he.
Hem bugün biraz iyi gibi.
Şimdi insanlar içeriye girmeye başlandı mı pazarlar canlanıyor. İçeriye girmezse sıkıntı.
He işte. Aynen.
Çok sıkıntı çekiyorum hocam. Hiç haberin yok ya.
Sabah sorduydum ya.
Sabah bizi mahvetti.
Öyle mi?
Abo.
Dabak hastalığı mı var ortalıkta?
Var.
O da var he mi? Bir de şap var herhalde. O ikisi aynı hastalık mı oluyor?
Aynı aynı da yalnız çok ilerlemiş bir versiyonu. Yani sana ne diyeyim?
He.
Ee, tam iki aydan beri uğraşıyorum şu anda. Ne ayak kaldı, ne meme kaldı, ne bir şey kaldı.
Çok tehlikeli ya. Hayvanı getiremiyorsun da götüremiyorsun da bir şey.
Ya yok. Memelerin çoğu gitti. Bızalacı olanların üç aylıklar hep bızağı attı. Yüksek ateşten dolayı.
Öyle mi ya? Yazık olmuş ya.
Ya.
İnşallah düzelir diye ne diyeyim ki?
İnşallah, inşallah.
Allah'tan hayırlısı. Oldu, görüşürüz.
Ne kadarlık gebeliği varmış? Ne kadarlık gebeliği varmış hocam ondan sonra? Maşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Beş buçuk altı aylık gebe çıktı arkadaşlar.
Değil mi? Bana erkek simental değil mi?
Ya.
Oldu, sağ olasınız.
Ben teşekkür ederim hocam.
Hayırlı günleriniz olsun.
İşin rast gelsin.
Sağ olasınız. Evet, gebe ineklerde yetmiş beş lira seksen lira arkadaşlar. Onu da öğrendik.
Geliyor.
Yavaş yavaş geziyoruz. Ara ara soruyoruz arkadaşlar fiyatları. Pazar olsun başkan, selamünaleyküm.
Sağ olun abi.
Bu gebe mi?
Yok kısır.
Fiyat ne istiyorsun?
Fiyat elli yedi lira.
elli yedi iyi. Normal fiyat.
iki yüz seksen kilo gelir.
He?
iki yüz seksen gelir mi kilo?
yüz seksen gelir ya.
Kaç?
iki yüz gel, iki yüz seksen gelmez de yüz seksen kilonun gelir.
yüz seksen kilo mu? Kesime mi damızlığa mı olur bu? Evet, biraz zayıfmış arkadaşlar. iki yüz kilo gelir yani. iki yüz kilo o düve rahat. Çekimlere devam ediyor. Bu ineğe ne istiyorsun danasıyla birlikte?
Efendim?
İnek ne kadar danasıyla birlikte?
Dana ile birlikte yüz kırk beş lira abi.
yüz kırk beş bin lira. Saf simental.
Evet.
İthal mı oluyor bu inek?
Vallahi İtalya'da değil, İtalya yavrusu. Ay maşallah.
Dana ile birlikte yüz kırk beş bin lira. Dana da bu arkadaşlar. Erkek.
Değil mi? Daha pek şey.
yedi sekiz aylık var. Bu dana kaç aylık?
Beş aylık. Beş aylık.
beş aylık. İyi gelişetli bir danaymış ya.
Çok hoş dana.
İyi maşallah. He, dana güzel.
Kuyruğun kalite danası.
İnek de o arkadaşlar. yüz kırk beş bin lira.
Ha hoş.
İnekle dananın fiyatı. Burada bir tane düve var. Pazar olsun. Ne istiyorsunuz bu düveye? Gebe mi bu kız?
altmış beş diyor, altmış kısır.
Kısır. Kısır düve altmış beş bin lira arkadaşlar. elli beşte arkadaş verdi değil mi?
altmış değil mi? altmış alın mı gidem değil, altmış alın mı gidem mi?
Sen ne istiyorsun ya?
Sen altmış olur abi. altmış.
Sen ne vuruyorsun? Sen ne diyorsun kız abi?
Sen hayırlısını ben götüreyim. Sen paranı götür, ben malımı götüreyim hacı abi.
Bir elin ya. Ne aşağı olmaz ya? Ya ne yemek yemeğini oraya
Selamünaleyküm. Pazar olsun. Yok sizi çekmiyorum. Bunlara ne istiyorsunuz?
Valla biz istiyoruz da kimse bir şey vermiyor ki ya.
Piyasa nasıl durdu?
Piyasada iyi gibi duruyor. Bilmiyorum valla. Kapat aç kapat aç. İyice çarşıda pazarın oyuncak ettikleri için. Kimsenin bir şey gördüğü yok.
Bir, bir yaşında var he mi bunlar?
Bunlar kurbanlık kurbanlık.
Kurban oluyor. Çok, çok iyi o zaman ya.
Tabi ağzını açmış kapalı bunlar. altmış beşer istiyoruz. Ama hayırlısı ya.
İnşallah satılır diyelim.
Nasip kısmet meselesi.
altmışa falan olursa olur ya.
Ee,
Oldu, pazar olsun.
Allah razı olsun.
Cümlemiz.
Çek abi. Danayı çek abi.
Aa şu güzelmiş. Selamünaleyküm. Pazar olsun.
Hayırlı işler abi.
Bunun ırkı ne oluyor?
Abi demek sizi izlerken hele diyorum hiç sallanmıyor diyorum.
Değiş, değişik bir ırk.
Başlıktan demek. Değil mi?
He, bunu sonradan taktım. Öncekiler çok sallanıyordu ya. Elimine çekince sallanıyordu.
Evet.
Bunu takınca güzel oldu. Belçika mavisi öyle değil mi? Fiyat ne kadar buna?
Fiyat seksen sekiz diyor.
seksen sekiz iyi diyor. Öbürlerine göre iyi. Kurban oluyor mu bu?
Başı büyük duruyor da bizim kurbanlar işimiz yok ki.
He, bu damızlık mı oluyor bu?
Bizimki et et.
Bu et kesim he mi? Da, peki bundan damızlık olur mu?
Bunu tavaya koymadan bir şey.
Belçika mavisi olur.
Olur mu?
Damızlık bu. Güzel bir tosun arkadaşlar. Bir yaşını geçti mi bu?
Var fazla var. Geçkin.
Bir buçuk var.
on beş on altı aylık var.
Oldu inşallah satılır diye.
Allah razı olsun abi.
Bunlara ne istiyorsunuz?
Bunlar da yüz otuz lira diyor.
Bunlar da yüz otuz diyor.
Çiftine. Bunlar da bir yaşını, bunlar da geçmişti.
Bunlar da geçik he. on dört on beş aylık.
Kilo olarak ne gelir bunlar?
Bunlar kiloları üç yüz otuz kilo gelir abi.
üç yüz üç yüz otuz tanesi mi? Canlı ağırlığı. Oldu, çok sağ olun. Teşekkür ettim.
Sen de sağ ol abi, işin rast gelsin.
Sana da aynı işler abi. Bol çeksinler.
Hayırlı günler, sağ olasınız. Şurada bir pazarlık var arkadaşlar. Bunların pazarlığı.
Zaten
İkisine yüz beş lira diyor iki tane. Bu sefer dişi. Düve arkadaşlar iki tane. yüz dört yüz beş falan istiyorlar arkadaşlar.
Yüze bağlı mı? Yüze bağlı mı?
yüz dört lira verdiler, o da yüz beş istiyor.
Ben yok, yüz dört. O sana yüz dört dedi ben. Daha yüz dört de
Evet, pazarlık olmak üzere arkadaşlar. yüz beş lira isteniyor.
yüz verdi vermiş.
İki tane diyor arkadaşlar. Pazarlık bitti. Kaç liraya oldu? yüz dört liraya, yüz dört buçuk liraya satıldı bunlar arkadaşlar. yüz dört buçuk. yüz dört buçuk lira. İki tane diyor satıldı. Bu videodan buraya kadar arkadaşlar. Büyük başta birinci bölümü bitirdim. İkinci bölüme devam ediyorum.
Almıyor da adam mı oldu bu acaba?